Görmeden doğduğum gecenin seyrini, ellerim değmeden anama ve günah izi yokken dudaklarımda, bebeklere has bir dille ağlayarak sana geliyorum sana çırılçıplak. Köklerim sığmadı zamana, silktim ham meyvelerimi utandım da. Bir garip ağaç oldum aşk ülkesinde, kutsal duygularınla donandım yaprak yaprak. Sana geliyorum sana dal budak. Ne bir dürüm ekmek var heybemde, ne içecek suyum kana kana. Bir tutam umutla düştüm yollara, bazen yürüyerek bazen koşarak. Sana geliyorum sana yalın ayak. Yollar uzadıkça yük ağırlaştı, ateş düştü gönlümdeki harmana. Bıraktım ağrıyı, sızıyı bir yana, hasretinden ipil ipil yanarak. Sana geliyorum sana bir avuç toprak. Seyrettim uzaktan benliğimi ki, et, kemik, kan değilmiş mana. Habibin hakkına, ismin hakkına, af dilemek için ağlayarak sana geliyorum sana ya Hak.